Merhaba, amatör bir testini birlikte çözelim. Birinci sorumuz diyor ki veri grubunun tepe değeri nedir? Şimdi en çok tekrar eden değeri bulmam lazım. Şimdi bakıyorum 3'ten 6 mı? Aynen 3'ten 6 kere tekrar etmiş. Bak o zaman en çok tekrar eden bunun dışında var mı? Yok değil mi? O zaman ne olacak? Tepe değeri 3 olmuş olacak. Tamam. İkinci, üçüncü ve dördüncü soruyu buna göre cevaplayalım. Diyor ki 500 lise öğrencisine uygulanan ankette öğrencilerin %20'si düzenli spor yapıyor. O zaman 500'ün %20'si, %20'si bu da kaç yapar? 100 kişi. Şimdi bu 100 kişi düzenli spor yapıyormuş. Tamam mı? Şimdi ve ilgi alanlarına göre de bu şekilde daire grafiğinde göstermiş. Mesela bu 100 kişinin bazıları basketbol oynamış, bazıları futbol vesaire. Tamam mı? Şimdi sorular şunlar. Diyor ki basketbol oynayan öğrencilerin düzenli spor yapan öğrenci içindeki yüzdesi. Şimdi basketbol yapan bir kere tamamı ne bunun? 360K değil mi? Bakın 360K 360 de hatta şöyle diyeyim dur 360K şeklinde değil de. Şimdi tamamı yani 100 kişi 100 kişi 360 dereceye denk gelir. Öyle değil mi? Tamam daire grafiğinde gösterilirse. 100 kişi diye hatırlayın. Şimdi basketbolu soruyorsa 90 dereceye kaç kişi gelmiştir diye soruyor. O zaman gördüğünüz gibi hani 4'te 1'i bunun da 4'te 1 olacak. Dolayısıyla 25 olmuş olacak. Yüzme ile ilgilenen öğrencilerin olduğu dilimin merkez açısı. Şimdi şurayı istiyor benden. Burası basit, hemen buluruz. Şurasını istiyor bakın. Şimdi hepsini toplasam 90, 162, 252 mi yapar? Sonra 54'te 18'i toplasam 72 yapar. Şöyle. Burası da kaç geldi? 4, 2, 324. Demek ki 26 mı? Yok, 360 yapacak değil mi? 36. Aynen 36. Bu da kaçmış? 36 dereceymiş. Tamam. Şimdi voleybol oynayanların sayısı. Şimdi voleybol kaç derece? 54 mü? Bakın 100 kişi 360 dereceye denk gelmiş. Tamam mı? Voleybol diyorsa 54 derece kaç kişiye denk gelmiştir? Şimdi burada içler dışlar yapacağız. Şöyle yapayım. Şurayı 9'a bölsem 60. Burayı 9'a bölsem 6. Gördünüz mü? Değil mi? 9'a bölsem 60 olur mu orası? Ya koca fasikülü bitirdik. Bak çarpma işlemini 60 kaça böldük biz? 9'a mı böldük? 40 40. Ha, 40 oldu. Şimdi içler dışlar yapsam 600 eşittir 40x. O zaman x kaç yapar? 15. Voleybol oynayan 15 kişi varmış. Adana. Tamam. İşlemlerimizi güzel yapalım.
5 değil, 6 değil, 7 değil, 8. Şimdi hepsini buna göre cevaplayacağız. Şekilde daire grafiği bir ailenin aylık giderleri içindeki işte kira, manav, yakıt masrafları vesaire bunların oluşturduğu bir daire grafiği verilmiş. Tamam, bakalım sorular ne diyor? Şimdi diyor ki bu ailenin yakıt harcamasını gösteren daire diliminin merkez açısı kaçtır? Şimdi yakıt şurası bakın. Şimdi tamam 360 derece, hepsini bir toplayacağız. Şimdi 90 ile 120'yi topla 210. 210 artı 42 ile 36'yı toplayalım. 78. Kaç gelmiş şimdi bunları toplarsak? 288. 360'da ne yapacağız bunu? Çıkaracağız. Burası 2, 72. Tamam, anlaştık. Şimdi diyor ki bu ailenin aylık kira harcaması 800 TL. Şimdi bakın kira harcaması yani 120 dereceye ne kadar gelmiş? 800 TL gelmiş. Diyor ki toplam gideri yani 360 dereceye ne kadar gelir? Tamam. Şimdi içler dışlar yaparsam ki 3 katı, bunun da 3 katı, o zaman 2400 TL toplam gider. Anlaştık. Ne diyor? Bu ailenin manav harcaması toplam gelirin yüzde kaçıdır? Bak toplam giderin, özür dilerim, yüzde kaçıdır? Şimdi manav nerede? 90. Şimdi toplam gider 360 mı? Değil mi? 360 derece toplam gider. Peki manav ne kadar? 90 derece. Ama bana neyi soruyor? Yüzdesini. Yüzde kaçtır? Bak şuraya 4'te 1'i. Bunun da 4'te 1'i olacak değil mi? O zaman x gördüğün yere ne yazacağız? 25 yazacağız. Tamam değil mi? Anlaştık. Bak sürekli oran orantı bir yüzde hesabı fark ettiysen. Bu ailenin kira masrafı yakıt masrafından 320 TL fazla. Şimdi kira masrafı bakayım. Kira neredeydi? 120. Yani 120K diyelim. Tamam mı? 120K hani açıyla orantılı ya. Şimdi kira masrafı 120K. Yakıt masrafından yakıtı kaç bulmuştuk bize? 72 bulmuştuk değil mi? Bakayım bir. Yakıtı kaç bulmuştuk? Aynen 72 derece bulmuştuk. 72K'dan ne kadar fazlaymış? 320 fazlaymış. Şimdi bunu öbür tarafa atarsam 48K eşittir 320. Buradan K kaç gelir acaba? 16'ya bölsem 3K eşittir. 16'ya bölsem 20. K küsuratlı geldi. Yani K eşittir 20 bölü 3 olmuş oldu. Neyi soruyor bana? Manav masrafından. Ha yok, kira masrafı manav masrafından ne kadar fazladır? Şimdi kira masrafı yani 120K. Manav masrafında yani 90K'dan kaç fazladır? 30K fazladır. K dediğimde kaç? 20 bölü 3. Buradan kaç yapar? 10, 200 mü yapar? Aynen. 200. 200 TL neymiş? Fazlaymış. Cevap Edirne olacak.
9. soru. Bu da ayrı bir soru sütun grafiği ile ilgili. Yukarıdaki grafikte Fatma'nın bir hafta boyunca ders çalışma saatleri verilmiş. Mesela pazartesi 5 saat çalışmış, salı günü wow 6 saat çalışmış, çarşamba günü 5 saat çalışmış, perşembe günü 4 saat çalışmış gibi. Diyor ki Fatma'nın günlük ortalama ders çalışma saati 5'tir diyor. Şimdi ortalamayı hesaplamamız lazım. Şimdi toplama bakalım. Şimdi pazartesi günü kaçtı? 5, salı günü 6, çarşamba günü 5, perşembe günü 4, cuma günü 2, cumartesi günü 4, pazar günü de 3 saat çalışmış bu arkadaş. Toplayalım. 11, 5 daha 16, 4 daha 20, 22, 26, 29. Değil mi? 29 ne yapacağız? Şeye böleceğiz. 7'ye böleceğiz. Değil mi? İnşallah yani yanlış çarpmıyoruz. Bakayım bir daha. 5, 6, 5, evet, 4, evet, 2, evet, 4, evet, 3. Tamam. 11, 5 daha 16 mıydı? Evet, 16, 20, 22, 26, 29 bölü 7. Bu da ne demek? 4 küsür demek. 5 saat değil ama maalesef. Adana yanlış. Direkt Adana'ya. Ha, Bursa'ya falan da bakalım ya, hemen çıktı. Fatma'nın bir günde en çok 6 saat çalışmıştır. Evet bakıyorum salı günü en çok yani 6 saat çalışmış. Fatma'nın 4 saat çalıştığı gün sayısı 2'dir. Bakın 4 saat çalıştığı gün sayısı evet 2'dir. Perşembe ve cumartesi. Gördünüz mü? Fatma'nın en az çalıştığı gün cumadır. Evet gözüküyor zaten bakın en altta. Fatma'nın en çok ders çalıştığı saat ile en az ders çalıştığı saat farkı 4'tür. Evet en çok 6, en az da 2 idi. Fark 4 olur. Dolayısıyla cevap Adana. Hemen çıkınca da heyecanı kalmıyor ya. 10. Şekildeki çizgi grafiği bir hastanın ateşinin 10 ile 15 arasındaki değişimini göstermiş. Bakın 10. saatle 11. saat arasında 37. Tamam mı? Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Saat 10'da hastanın ateşi 37. Evet 37 doğru. Saat 10 ile 11 arasında hastanın ateşi sabittir. Evet görülüyor zaten çizgi grafiği sabit bir şekilde gitmiş. 11-14 arasında hastanın ateşi yükselme görülmektedir. Hastanın ateşinde 11 ile 14 arası bakayım bir. 11 ile 14 arası evet yükseliyor. Bak gitgide bu da doğru ama geçmiş olsun dileyelim. Hastanın ateşi en çok 40 dereceye ulaşmıştır. Çok çok geçmiş olsun 40 derece. Hastanın ölçülen en düşük ve en yüksek ateşi arasındaki fark 4 derecedir. Bakın en yüksek 40 derece, tamam mı? En aşağıda da 37 var. Aradaki fark 3, 4 değil. Dolayısıyla bu yanlıştır. Tamam, anlaştık mı? Acil şifalar diliyoruz. 11. soru 2020 TYT sınav sorusu.
Şimdi diyor ki bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümüyle elde edilen aritmetik ortalama tanımını vermiş ya. Teşekkürler, biz zaten biliyoruz. Farklı yaşlardaki kişilerden oluşan bir grupta en küçük kişi 1 yaşında, en büyük kişi de 92 yaşında. Tamam, şuraya en küçük 1 diyelim. En büyük de bu dedemiz de 92 yaşında mıymış? Tamam, maşallah. Peki gruptaki kişilerden en küçük yaşta olan dışarıda bırakıldığında niye böyle şeyler yapıyorsun? Diğerlerinin yaşlarının ortalaması 45. Şimdi diyelim ki bak şimdi bu en küçük, bu da en büyük değil mi? Diğerlerinin toplamı A olsun. Tamam mı? Diğerlerinin toplamı. Bakın yaşlarını söylemedim. Diğerlerinin hepsi ne olsun? Toplamı A olsun. Kaç kişi olduğunu vesaire bilmiyorum. Şimdi en küçüğü dışarıda bırakırsam 92 diğerlerinin yaş toplamı, yani en küçük dışındakilerin yaş toplamı 92 artı A olur. Peki kaç kişiydi bunları vermemişlerdi değil mi bana? Yok, tamam. En küçük yaştaki dışarıda bırakıldığında diğerlerinin yaşlarının aritmetik ortalaması 45. Şimdi 45 de grupta kaç kişi olduğunu bilmiyorum değil mi? X kişi olsun. Şuraya da hemen sıkıştırayım. X kişi olsun. Şimdi toplamda X. Ben şeyi bıraktıysam, en küçüğü bıraktıysam demek ki X eksi 1 kişidir burası. Değil mi? Burası da kaç yaptı? 45. Peki gruptaki en büyük yaşta olan dışarıda bırakıldığında diğerlerinin aritmetik ortalaması 38 oluyor. Yani 92'yi bıraktım. O zaman 1 artı A yine x eksi 1 kaç oluyor? 38. Bakın burada aslında iki bilinmeyen iki denklem var ve ben A'yı x'i bulmalıyım. Ne yapalım? İçler dışlar yapalım ya. Şu siyahı bir geçeyim bakayım. Dur maviye geçeyim. Şimdi birincisini içler dışlar yapalım. 92 artı A eşittir 45x eksi 45. Öbüründe de 1 artı A eşittir 38x eksi 38. Şimdi bunları taraf tarafa çıkarsam A'lar gider. 91 eşittir. 45'ten 38 çıktı. 7x eksi 45'ten eksi 38 çıktı. Eksi 7 mi yapar? Evet, 7 yapar. Şimdi eksi 7 öbür tarafa atarsam 98 eşittir 7x yapar. 7x 14 mi yapar? Aynen, x eşittir 14. Demek ki gruptaki kişi sayısı kaçmış? 14'müş. Tamam, anlaştık. Aslında zor değil, değil mi? Biraz A, X'ler falan kafa karıştırıyor olabilir. 12. soru. Aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan iki farklı ürünün satış miktarı gösterilmiştir. 3 aylık süreç için hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakın birinci ayda A üründen 10 tane satılmış, B'den 14 tane satılmış gibi.
Şimdi Adana'da A ürünün satış ortalaması 9. Bakalım hepsini toplayıp 3'e bölelim. 17, 27 bölü 3, 9. Evet, bu 9 ortalaması doğru. B'ninkine bakalım. 30, 36 bölü 3'ten 12. Evet, bu da doğru. Tamam. A ürünün satış miktarını oluşturduğu veri grubunun standart sapması kök 5'tir. Şimdi oluşturduğu veri grubu 10, 7 ve 10 değil mi? Aritmetik ortalamayı da bulduk. Güzel. Şimdi her birinin farkının 10 eksi 9'un karesi artı 7 eksi 9'un karesi, her birinin farkının kareleri toplamının veri adedinin 1 eksine bölümünün kareköküne diyorduk değil mi? Artı 10 eksi 9'un karesinin toplamının veri adedi 3, 1 eksine bölümünün kare kökü. 1 geldi burası, 1 artı burası 4, burası 1 bölü 2'nin karekökü 5, 6 bölü 2 kök 3 geldi. A kök 5 demiş. Cevap Ceyhan amatörler. Uzman testinde görüşeceğiz.